Babası erkenden ölünce genç yaşta tahta çıkmak zorunda olan kral, adı üstünde yaşı genç olduğu için çok duygularına kapılırmış, iyi kararlar veremezmiş. Çok duygusallaşabilirmiş, çok üzülebilirmiş, çok coşkunlaşabilirmiş. Bu yüzden de demiş ki vezirine, bana öyle bir yöntem bulun ki ben çok üzüldüğümde biraz rahatlayabileyim ve yine aynı yöntemle çok azdığımda, kudurduğumda da biraz sakinleşebileyim aynı şekilde. Peki demiş vezir ve huzurdan ayrılmış. Birkaç gün sonra bir altın yüzükle gelmiş kralın huzuruna. Demiş kralım bunu takın. Ne zaman bir sıkıntı hissetseniz veya ne zaman kendinizi aşırı mutlu hissetseniz yüzüğe baktığınızda sakinleştiğinizi göreceksiniz. Yüzükte şu yazılıymış: bu da geçer. Genç kral ne zaman çok üzgün yüzüğe bakar, rahatlarmış. Çünkü bu da geçer yazıyor. Ne zaman çok mutlu, çok coşkun, gerçekleri göremeyecek kadar azgın, hatta biraz küstahlaştığı, kibirli olduğu, yine yüzüğe bakarmış, bu da geçer. Ben bu çok önemli yöntemi farklı sözcüklerle kullanırım kendi hayatımda. Ben bu da geçer demem de hiçbir şey sonsuza kadar sürmez diye hatırlatırım kendime ve rahatlarım. Siz de bugün öyle düşünün. Hiçbir şey sonsuza kadar sürmez. Şu anda bir sıkıntı mı yaşıyorsunuz? Sonsuza kadar sürmez. Üzülmeyin, kendi iç kaynaklarınıza dönün. Ya da şu anda çok büyük bir başarı sahibi misiniz? İnsanlar size bayılıyor mu? Bu sizi kibirli mi yapmaya başladı? O zaman yine düşünün, hiçbir şey sonsuza kadar sürmez. Umarım aklınız, sezgileriniz ve insanlığınız sonsuza kadar süren tek şey olur.